Onun için çok şükretmek lazım, çok hamd etmek lazım. Bu nimeti tamamlaması için Rabbimize yalvarmamız lazım. Son nefese kadar bu işi götürmek için hep böyle teyakkuzda olmak lazım. Böyle hedeflenmek lazım yani. Böyle paldır küldür yaşarsak bu nimet de bizden alınır, Allah muhafaza. Bu nimetin farkına varacaksın. Bu kadar insanı uyuttu Mevla, bizi kaldırdı, sabah namazına cemaat nasip etti. Arada salavatlar nasip etti. Kelime-i tevhidler nasip etti. Şimdi ilim meclisi, zikir meclisi nasip ediyor. Bunun ne büyük nimet olduğunu bir kere anlayacaksın, düşüneceksin. Ondan sonra da bu nimetin elinden alınmaması için yanlış şeylerden uzak duracaksın. Efendim, sapık insanlardan, itikatta ve ameli bozuk olan insanlardan uzak duracaksın. Ve insanları bu yola bir kişiyi nasıl kazanabilirim diye bunun gayretinde olursan bu nimetin şükrü öyle yani. Sadece şükür olsun denmez. Her nimetin kendi kabilinden bir şükrü vardır. Bu nimetin şükrü de devam, sebat, istikamet ve bu meclislerden haberi olmayan insanlara haber götürmek. Yani gel kardeşim bak böyle durumlar var. Bilmediğimiz meseleler var. Ahiret var, gidiyoruz diye insanları uyarmak. Rabbim bu şükre cümlemizi muvaffak eylesin. Ulemadan bir tanesi gece teheccüde kalktı. O da yani o kadar soğuk ki şimdiki düzende işler kolay. Bazı kere yatak odanda bile sıcak su var şimdi. Yatak odasına da banyo yapmışlar. Sıcak su oraya kadar bile geliyor. O zamanlar öyle değil. İnsanlar ne sıkıntılar ne zorluklar. Yani gusül icap ediyor. Derelerde, ırmaklarda gusül alanlar kışın ortasında. Ne sıkıntılar çekildi. Soğuktan insanın gözünden yaş geldi yani o ulemadan. Abdest alırken o yaşla beraber ağladı. O anda hatiften bir nida: bu kadar insanı yatırdık, seni kaldırdık, bunun için mi ağlıyorsun? Bütün insanlar uykuda, seni kaldırdık, abdest aldın, biraz üşüdün ama bunun için mi ağlıyorsun? Kimin huzuruna çıkıyorsun? Kimin huzurunda duruyorsun? Diye nida geldi. Onun için önce bu nimeti fark edeceksin. Bu kadar insan içinden Mevla beni seçti. Ondan sonra da bu nimet alınmaması için gayret edeceksin. Nasıl olur? فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onlar kaydı. Önce kul kayar. Sonra Mevla buyuruyor ki biz de kalplerini kaydırdık. İnsan kayar, sonra Mevla kalbine bir soğukluk verir. Bakarsın adam namazdan soğumuş, ibadetten soğumuş, mescitten soğumuş, sohbetten soğumuş. Niye soğudu bu adam? İşte önce kendisi kaydı. Yanlış şeylere kaydı, haramlara kaydı, isyanlara kaydı. Böylelikle Mevla da bu yollardan onu kaydırdı. Rabbim bu durumlara düşmekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Nesillerimizde muhafaza eyle ya Rabbi. Cümlemize ilimle, amelle, ihlasla yaşamak nasip eyle ya Rabbi. Ama işler zorlaştı. Bu işler zorlaştı.
İnsanlar hevai nefse düştü, ilim efendim terk edildi. Bunu buyuruyor ta 170-180 sene evvel. 170-180 sene evvel ya şimdi bir fesat koptuğu cihanda dünya bozuldu diyor. Düşünün, 180 sene evvel dünya bozuldu. İnsanlar bozuldu. Bozulacak ve her geçen gün bozulma devam edecek. Efendi Hazretleri'nin buyurduğu üzere dünya bozulacak, insanlar bozulacak, dünya kötüye gidecek ama sen iyiye gidebilirsin. Yani sen bozulmamaya gayret edebilirsin. Yoksa kıyamete yakın neler olacak neler. Zaten şu anda da efendim görüyoruz yani. Dünya bozuldu. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Karalar, denizler bozuldu diyor Mevla. Denizdeki mahsuller de bozuldu. Balıkların da ne vitamini kaldı, ne bir şeysi kaldı. Bak görüyor musun? Denizler bozuldu, karalar bozuldu. Fesat çıktı. Niçin? İnsanların günahlarından sebep buyuruyor Mevla. Günahlardan sebep efendim maddi manevi bozulmalar oldu ve olacak ve artacak. Rabbim cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Peki ya şimdi bir fesat koptuğu cihanda hevai nefse düştüğü nas bu anda. Bak 180 sene evvel insanlar nefislerinin hevasına düştü. Nefislerinin arzusuna düştü. Ne demek? Ya nefsi yat diyor yatıyor, kalk diyor kalkıyor, git diyor gidiyor, gel diyor geliyor, şunu ye diyor yiyor, şunu iç diyor içiyor. Nefsine derse sohbete gitme diyor gitmiyor, namaza gitme diyor gitmiyor. Anladın mı? Yani hevasına ve nefsine uyan kişi efendim zaten ayeti kerimelere, hadis-i şeriflere göre ne akıllı bir adamdır, ne cennetlik bir adamdır. Bu nefse uyulur mu ya? İnnen nefse le emmâretun bisû. Devamlı size kötülüğü emreden bir nefsiniz var diyor Mevla. Devamlı. O bize iyilik bir şey emretmez. Ona uyarsa insan ne olur? Kötülüğü emreden nefis insanı kötü yola götürür. Kötülüğe götürür. Bu sefer de efendim kötülüklere ısrar etmekle beraber Allah muhafaza en kötü yer olan cehenneme doğru insanı sürükler. Rabbim bu akıbetlerden cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbel alemin. Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? El keyyisu, akıllı, uyanık, zeki, ferasetli kişi, mendane nefsehu, nefsine gem vuran, nefsine söz geçiren, nefsini adam eden kişidir. Yani nefsi ona bir yanlış bir şey yap dediği zaman da nefsi şimdi mesela dedi ki ya dedi şimdi gideceksin dedi sohbete işte 9'a kadar yat aşağı dedi ya ne gerek var. Bunu nefis diyor şimdi. Nefis şeytan. Şimdi bunda nefse gem vurup da Efendim ya sen ne diyorsun? Burada bir saat istirahat edeceğiz, sonra geçip gidecek. Ama orada bir sohbete gitmekle beraber bakalım hangi ayetler okunacak, hangi hadisler okunacak diye mesela gelse, cemaatle namazı kılıyor, sohbet falan. Bunun sevabı baki kalacak. Cennette bana bir sürü derece olacak. Bu ne yaptı şimdi bak? Aklı çalıştırıyor, nefse galip getiriyor. Her hususta böyle yani. Sade bugün için değil. Ondan sonra işte canın bir yanlış bir şeye düşmek istiyor. Bir haram ortam oldu, bir şey oldu. Nefis o anda ne diyor? Ya 3 dakika, 5 dakika şimdi bir keyif olacak. Belki görüntüde bir lezzetlenme falan ama bunun sonunda ahirette uzun uzun bana üzüntüler açacak. Hep akıl, nefis böyle mukayese yapması lazım. Diğer türlü aklı hiç çalışmadığın zaman hep nefsin adamı olursun. Nefsin adamı olduğun zaman hayvandan beter olursun. Ulâke kele na'am belhum adal. Hayvanlardan daha aşağı olurlar Allah buyuruyor. Celle şanu celle celaluhu. Çünkü insan bu nefse uyduğu müddetçe cehennemin dibine gidecek. Hayvan cehenneme gitmeyecek ki. Bu o noktada hayvanlardan aşağı olmuş. Hayvanlar toprak olduğu zaman da o cehennemin dibinde inim inim inleyecek. Niye? Nefsine kul olduğu için. Allah'a kul olmadı. Eferaeyte men ittehaze ilahehu heva. Görmez misin o kimseyi? Allah'ı bırakmış, nefsini ilah ediniyor. Nefsine derse onu dinliyor. Allah'ın tarafına hiç bakmıyor. Öyle insanlar var. Rabbim bizleri, nesillerimizi öyle olmaktan muhafaza eyle ya Rabbel alem. Ve ya hayran nazin. İşte akıllı kişi, cennetli kişi, uyanık kişi, nefsine gem vuran, nefsini böyle hizaya çeken daha ve amile lima ba'del mevt. Bir de ikinci olarak Efendimiz öldükten sonrası için devamlı hazırlık yapan, devamlı öldükten sonrasına ahirete azık gönderen kişi çok akıllı bir kişidir buyuruyor. Ahmak da tam tersi. Nefsine, hevasına uyan ve teba'a heva, hep devamlı nefsi ne diyorsa yat diyor yatıyor. Kalk diyor kalk. Ya yat diyor sana, nefsin yatsıyı kılmamışsın nasıl yatıyorsun ya? Sabah namazını kılmamışsın nasıl yatıyorsun ya? Nefis yat diyor, şeytan yat diyor. Tamam da işte akıl verdi Allah sana. Seni mükellef yaptı. Sadece nefsin şeytanın eline bırakmadı ki. Bu kadar bak sana kitaplar gönderdi, peygamberler gönderdi. Bu kadar ulema gönderdi. Bak ezanlar, minareler bas bas bağırıyor. Bunları hepsini kulağını tıka, şeytanın yat aşağı vesvesesine, nefsinin yat demesine yat. Yarın ahirette sen şeytana ne laf bulabilirsin, nefsine ne efendim söz geçirebilirsin ya. Rabbim bu akıbetlerden cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbel alemin.